Efendim, HASAT 2025'e hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Simay Dinç, oyun yapımcısıyım ve oynanabilir sanat eserleri üretmek mottosuyla kurulan Recontact Games'in de kurucu ortağıyım. Neler yapıyoruz? Kültürü, sanatı gelişen teknolojiyle harmanlayıp aslında sadece oyun değil bir IP inşa etmeye çalışıyoruz, bir kültür inşa etmeye çalışıyoruz 21. yüzyılda. Heyecanlıyız ve bizim de 10 yıllık aslında serüvenimizin böyle bir parçası olabilmekten dolayı da çok gururluyuz.
Teknopark İstanbul benim için hem bir networking imkanı hem de dijital sanat benim sektörüm. Başka hiçbir teknoparkın desteklemediği bir alan. Teknopark İstanbul boyutuna bakmaksızın teknolojilerle ilgili mentörlük desteği olsun, platformlar sağlamak olsun, acayip faydalandığım bir platform. 3 aydır bu platformun içindeyim ve çok güzel çalışmalar yapacağımıza onlarla birlikte inanıyorum.
Can Murat Kumuz, Endüstri 4.0 ve dijital dönüşüm uzmanıyım. Ülkemizde imalat sanayinin gelişmesi için çeşitli çalışmalar yapıyorum. Girişimimiz de fabrikaların dijitalleşmesi için çeşitli yazılım, IoT çözümleri üreten bir firma olarak Teknopark Kuluçka Merkezi'nde konumlanmış durumda. Yaklaşık 2 yıldır burada teknoloji geliştiriyoruz.
Bugün burada altın sponsor olarak bulunuyoruz Arkitek. HASAT etkinliği aslında birlikte üretmenin gücünü gösteriyor. Bununla birlikte fintech alanında büyük bir dönüşümü yaşıyoruz. Fintech kendi dönüşürken dünyayı da dönüştürüyor. Biz de Arkitek olarak sağladığımız çözümlerle bu ekosistemde güçlü bir oyuncu olarak var olmanın mutluluğuyla bunu destek veriyoruz. Teknopark İstanbul ailesi, ekosistemin gücü bizi ülkemizi daha ileriye taşıyacaktır.